Gemideki paspas bir kitabı şöyle dursun, bir hikayesinin, bir şiirinin ucundan tutsam şimdi, sayfalarca anlatır kendini o şiir yahut hikaye. Lakin bir rüyada demleneceği varmış kelimelerin. Bir rüyanın harflerini dizeceğim cümleden iplerime. Rüya dediysem, hayali bir hal değil, saf bir gerçek. Üstadın ses renginde bir tını, Necip sözlerden örme bir teselli. Cihat Zafer'in yolculuğuna azık ettiği rüyasını resmetmeye talip, bu fakirin kelimeleri. Buyurun düşelim bu hülyanın içine. Arabalı vapurun istikameti Eskihisar. Vakit gece. Vapurdaki otobüsün yolcularından biri uyanıyor. Nabzı bir çarpıntı halinde seyrediyor, zihni darmadağın, korkusu da eksik değil. Sağında ve solunda geziniyor telaşlı bakışları. Kendinde olsa kendine soracak, İ üstad nerede? Çünkü yolcu emin az evvel burada olduğundan. Koltuğundan kalkıyor, otobüsten vapura iniyor. Suyun ve göğün seyrine dalıyor. Gördüğünün tarifine duruyor dili. Sabah olmak üzere, o açık lacivert semaya, kahveye süt karıştırır gibi, Allah günün aydınlığını katıp duruyor, denizde süt liman. Tarifine fon oluyor vapurun gürültüsü. Martıların çığlığı ekleniyor sonra. Yolcunun korkusu hala taze. İçinde bir heyecan tortusu, durulmuyor. Yolculuğun durgun bir suda olması, yolcuyu dindirmiyor. Aslında ilk kez olmuyor bu. Daha evvelde Necip Fazıl'ı görmüştü rüyasında. Ama bu defa farklı, sesi, nefesi hala kulağında. İyi korkma. Gemidesin. Paspas da olsan gemidesin. Yol boyu bu üç kısa cümle zihninin duvarlarını dövüp duruyor. Evine varır varmaz uyuyakalıyor. Uykusunun ömrü telefon çalana dek. Henüz 8 olmamış saat. Telefondaki ses Ömer Kısakürek'e ait. Babam seni çok sever Cihat, diyor. Ve aynı cümleyi tekrarlıyor Ömer Kısakürek. Sesinde tuhaf bir tını. Sanki biraz evvel üstad, dandan işitmiş gibi. Yolcuyu bir ürperti kuşatıyor, vapurdaki gibi. Kelimeleri tutuluyor, diyemiyor içindekini. O susarken, Ömer Kısakürek'ten bir davet geliyor. Ey hemen bana gel.
Bir peki iyiye sığdırıyor bütün cevaplarını ve yine yola düşüyor yolcu. Yeni taşınılmış bir evin alt katında, yorgunluk emareleri görülen bembeyaz yüzüyle koltukta oturuyor Ömer Kısakürek. Bak. Sakın korkma. İpek gibisin Cihat. Babam seni çok sever. Sakın korkma. Gemidesin. Paspas da olsan gemidesin. Yolcu Cihat tesadüf mü? Sorusunu geçiriyor aklından. Ve saatlerce susuyorlar, yalnızca ara sıra çay bardaklarının sesi duyuluyor. Sonra, sana söylemedi mi babam? Bana söyledi. Gemidesin Cihat. Bu gece söyledi babam bana manada. Seni çok sever babam. Çay faslına geçiliyor yine. Çay. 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 Sükût yarenlik ediyor, çayın buharına. Ve söz yine Ömer Kısakürek'e düşüyor, haydi git. Yine yola düşüyor yolcu. Yolcuya yine yollar düşüyor. Şaşkın değil. Biliyor artık, sahiden bir irtibat var üstadı ile arasında. Biliyor, rüyalar bazen hakikatten ibaret. Çay şahit, buharında tüten sükût şahit. Ayşe Şen.